Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Livik'te 20 kilo alma görevi yapmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Şöyle uçağımız etkinlik alanının etrafından geçiyor. Yetişebiliriz. Hadi bakalım. Ha, bu arada şöyle uçma şekli var. Gözü aşağı aldırıp da ve en ileri iterseniz daha hızlı gidersiniz ve daha uzağa gidersiniz, haberiniz olsun. Bilmeyenler belki vardır. Şöyle etkinlik alanının galiba ucunda kalacağız. Gelen var mı? Vardır illaki yani. Bakalım. Gelen var. Taşın üstüne çıktık. Hadi bakalım. Atlıyoruz. Çok fazla kişi gelmemiş ya. 9. Beni sayma. Beni adamdan sayma. 8 kişi var. Sağ tarafa atladı birisi. Hemen silah almam lazım. Sonunda indik. Keşfettiniz sonunda ya. Hadi hadi hadi, silah ver, silah ver, silah ver. Vector. Güzel. Vector. Evet, teşekkür ederim. Tamam, AK. Ah, bayılırım. VMP lan. Almadım. Al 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 al. Al. Şimdi adamlar nerede? Adam. Lan gel buraya. Sakin. Tamam. Bu arada tekli mod girdim. Az değil çünkü çift kafam kaldırmaz. Adamlar burada. Lan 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 lan. Lan oğlum mermi harcadı. Aha. Hop. Oğlum duvara hile değilim arkadaşlar. Vallahi hile değilim. Bak yemin ederim hile değil. Can basayım şurada mı? 3 kişi kaldı. İyi güzel. Canı niye basmıyorsun? Ya bu sizde oluyor mu? Gerçekten merak ediyorum. Hani kafa yedirtiyor bana, böyle son saniye iptal ediyor. 2 kişi daha geldi bu arada. İkinci alanda 4 kişi oldu. Şimdi işin yoksa onları ara ya. Susturucu iyidir. Mermi de alalım. Hadi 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 hadi. Ya normalde bir dakikalık video çekiyorum. Sonra millete diyorsun, bot diyorsun. Ben öyle bir karar aldım. Adamlar burada. Burada, burada. O spreyi görmediniz, o spreyi görmediniz. O spreyi görmediniz.
M4 almayacağım ya. AK, AK. Arkadaşlar bu arada full yakın mesafe oynayacaksanız AK ve UMP birebir ikili tavsiye ediyorum yani. Haberiniz olsun. P90 yoksa P90 yoksa varsa UMP'yi bırakın. Ama AK'yi bırakmayın. Adam var. Tamam, aldık. Sırlar alemine dönmüş. Bu sis ne be kardeşim? Allah'ını seversin. Mermi. Tamam. Şimdi adamlar nerede? İki kişi. İşin yoksa gel de bunları araya. Ben var ya şu arama işinden nefret ediyorum ya. Ciddi söylüyorum. Yok adam yok. Neredesin babacığım? Bir kişi kaldı. Sağda ses var. Lan. Dur. Nerede bu? Sağda iz. Tamam. Ay senin ben. İki kişi daha geldi. İşin yoksa onları ara. Hadi babacığım hadi. Acelemiz var hadi. Paraşütle atladı bir kişi. Yarışmacımız Yaşar. Hadi oğlum hadi. Hadi. Neredesin? Tamam önümde. İçeride. İçeri girdi. Sağda. Ha, orada vur. Hadi lan. Tamam. Biri daha geldi. Gelin babacığım gelin. Kill lazım. Hadi. Neredesin? Sağa gitti galiba. Ortaya. Burada. Tamam. Bu da tamam. Lan. Nerede? Can. Ya. Hadi oğlum hadi. Uğraştırma. Öl ya. Aa, ölmesin ya. Ya şu var ya hani taşın etrafında 30 tur atıp ölmemeye çalışıyorlar. Sinir oluyorum ya. Fight'la ya öl ya öldür babacığım. Ne uğraşıyorsun ya? Neyse. Ben ortayı açtım mı? Açmadım. Alan geliyor. Ne yapsam ya? Açsam mı? Açmasam mı? Aç gitsin. Aç gitsin. Boş ver.
Şöyle ortayı açalım. Basacak mısın artık? Bas artık, bas. Takılıyor bazen. Ben 10 kilo aldık ya, iyi. 36 kişi var. Yani bir 10 kişi daha vursam yeter zaten. 20 kişi bile olmaz. Lan adam var. Gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Adamlar. Ses var. Bakalım. Dur bakalım. Adam var. Adamlar var. 9 kişi. Çanda 9 kişi. Görmüyor. Siz de görmediniz, ben de görmedim. Bazen oluyor ya, bazen. Arkada sesler var. 3. Bu arada sizin en sevdiğiniz gelen niye bu tutturamıyorum bir türlü. Can basmam lazım. Can bas. Canı basıldı. Adam sağdaydı. Reload yapalım. Lan. Dursa oğlum dur işte dur. Sağda olduğunu biliyorum da bir dur ya. Dur şöyle. Kör oldum. Harbiden kör oldum yani. Eğim tut. Diyecekler bot gel vs. Atmıyorum kanka ben vs. Şunu. Patarto. Darlama kanka, darlama. Arkada adam var. Bomba patladı. Şu cam bas artık. Ya şu cam basma işlemlerini birazcık hızlandırsalar. Ne bileyim böyle 2 saniye falan indirseler çok iyi olmaz mı ya? Cam basana kadar adamın dibinde cam basman lazım. Basamıyorsun. Şöyle şundan cam falan alalım da. Buz falan yok çünkü. Sağda adam var. Nerede bunlar? Hop. Lan ne oluyor? Yukarıda.
Hala sesler var. Çalışmanın ortasına düştük, iyi mi? 17'ye 17. 3 kişi alırız alırız. Alırız, sorun yok ya. Aldık zaten. Görev tamamdır. Görev tamam ya. Garanti gözüyle bakıyorum. Kobra. Lan ben sana az önce vurmadım mı lan? Yine mi sen? Evin içinde adam var. Hadi. Tamam. Ghost Yusuf. Yusuf'un ghostlama kanka. Ghost bak. 19. Şöyle bir çanta hazırlayalım. İyi geldi. Tamam. Şu fazlalıklardan kurtulalım. 13 kişi kaldı. 19 kill var. Şimdi videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Totalde kaç kill aldım? Bakın bakalım. Lan killer gidiyor. Hadi bakalım. 21 kill oldu. Hadi bakalım. Lan ne oluyor? Oha. Arkadaşlar çaktırmadan bir iki saniye geriye alıp şu harita sayesine bakar mısınız? 6-7 tane işaret birden çıktı. Sağ olun ulan. Geliyorum. Adam nerede ya? Oğlum bin tane ses çıktı. Ha burada. Burada. Tamam etme. Ferhat TikTok. Ekle kanka TikTok'tan. <laughs> Takip edersin. Beni adamdan sayma. 7 kişi kaldı. Ve 22 kill. Güzel. Adamlar sesler geliyor. Bakalım hala adam var mı ileride? Var. Ses geliyor. Hala geliyor. Burada. Solda. Nerede? Evin içinde. Evin içinde. Gel buraya.
Lan. Lan. Nasıl oldu? Yo, pingim de yok. Yani 40 normal gayet de. O adam nasıl öyle oldu bilen var mı ya? Bilenleri bir yoruma bekliyorum. Arkadaşlar bir nasıl olduğunu söyler misiniz? Harbiden merak ediyorum yani. Allah Allah. Ses zaten ha. Lan gel buraya. Kaçamazsın. Nur G. Nur G. Nur G. Ablacığım ismi çok düşündün ya. Ay işte bu. İşte bu. Lan ölmüş adama niye sıkıyorsun? <laughs> Görev tamam. 26 kille Livik tamamdır.
We are number one.
Victory.